Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba canlar, hepinize günaydın canlarım. Nasılsınız? İnşallah haliniz hatırınız iyidir. Hamdolsun, Allah'a şükürler olsun. Sabah kahvaltısı hazırlıyor. Ali kalkaçtana. Ben de kahvaltıyı hazırladım Ali.
İyi.
Kabak kızarttım. İçine de iki yumurta kattım. Allah ne verdiyse görmüş olduğunuz gibi tulum peyniri, iki dal otum, çöpüm derken burada da ya bismillah.
Arkadaşlar dün ekmek yapmıştı Hatice Hanımgil.
Amin.
Köyde. Bir arkadaşımızın köyüne gittiler. Orada ekmek yaptırdılar güzelce. Orada da gülleylim çöreği yapmışlar.
Bekle çok koydum.
Bazıları tabii yakmışlar. Hatice Hanım onları saklıyor. <laughs> Şaka diyorum şaka.
Neyi? Çörekler mi diyor?
He.
Yok akşam sümbül koydu ya.
He, iyi.
Sümbül koydu. Ya.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu şekilde.
Yeter o bana.
Bugün menümüzde Hatice Hanım'ın gülleylim çörekleri, kabak kızartması yumurtalı.
Daha ne olsun Allah.
Ve Hatice Hanım bugün arkadaşlar bugün inşaata gitmiyoruz. Bugün Hatice Hanım'la Ankara'ya gidiyoruz. Yemeği yedik sonra yola çıkacağız arkadaşlar.
Kahvaltıyı yapalım. Allah izin verirse bugün hemen makineyi çalıştıracağım. Yola koyulacağım arkadaşlar.
İyi bakalım hadi.
Çünkü hem yorulduk hem Gülcanımı özledik arkadaşlar.
Hem de Hatice Hanım'ın dizlerine bakacağım arkadaşlar.
Bir de aynen şu dizleri bir rektebe yaptırak. İşin arkası bitmiyor arkadaşlar.
İş bitmiyor. Ömür bitiyor, iş bitmiyor. Çayımız da güzel çıkmış.
Çay biraz daha güzel çıkardı da diye diyeceğim. Acele ettim arkadaşlar.
Acele mi ettin?
Acele ettim çünkü sıcak.
Hava da serin bugün, bulutlu Hatice Hanım.
Hava bulutlu da gene de insan boğuyor.
Arkadaşlar hava gerçekten bulutlu ama yine de böyle bir şeylik var, sıkkınlık var.
Hava serin. Hava serin. Şunu kalmasın ya. Şu odası değil bari.
Bunu mu yiyeceksin sabah sabah?
Belki bakayım yiyebilirsem.
Arkadaşlar dün bir düğün varmış. Oraya uğramıştık.
Tamam. Yenir. Diyorum şimdi ki kalacağına karnımıza gitsin.
Dün ben inşaattaydım arkadaşlar aynı zamanda. Hatice Hanım yufka yaptı. Orada da giderken bayağı bir ekmek aldım. Bizim sadık dostumuz, onun karnını doyurdum.
Hı.
Fazlasıyla da bir kenara koydum. Suyunu da doldurdum 2 kova.
Arkadaşlar bu iskilibin şöyle bir getirsene. Bu renk. O da bu renk nedir değil.
Pirinçten yapılmış dolma, etli dolma derler arkadaşlar.
Dolma eti. Eti yenmiş. Ali mi yedi bilmiyorum. <laughs> Kim yedi bunu eti? Bana da bunu bırakmış, etini yemiş.
İyi bakalım.
Eti seviyor ya arkadaşlar.
Hoşça kalın canlar şimdiki.
Şimdiki hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Bugün gene görmüş olduğunuz gibi misafirlikteyik. İnşaatımızı yarı koyduk. Şu an Ankara'ya gidiyor.
Hemen Kızılırmak'ın köprüyü geç geçmez ilk sağdaki.
Ekmeğimizi almaya geldik sağ olsun. Gene tatlı tombiş teyzemin yanındayız bugün.
İlk sağdaki.
Dilan'ın evindeyiz.
Yok aşağı Çorum arası.
Bunlar da şöyle göstereyim arkadaşlar. Tuğlası döşeneği inşaat arkadaşlar.
He.
İnşaat halinde
Anne oturun ya.
burayı Ali yapacaktı. Bizim inşaat olunca dediğin gibi olmadı.
Düşüne de şuraya oturun. Genelde.
Şura baştan başa iyi olmuş balkon.
Yerine çay yapmak zaman çay yapmak zaman geçiyor.
Şurası yine daha öncesi çekmiştim. Görmüş olduğunuz gibi böyle arkadaşlar koy yeri.
Bir bakıyorsun
Gerçekten orada valyeler ekmek etmeye dediğim gibi pek daha bir yeri çekemedik arkadaşlar bu şekil.
zamanın ne tez geçtiğini bilemiyorum.
Şöyle göstereyim.
Mantalamayla yap. Boya temizlemek Minareni de yap.
Ceviz ağacı maşallah. Burada baya baya bir ağaç varmış. Orayı kesmişler.
Tesere yaptırdık. Varım
Bağ yapmışlar arkadaşlar. İnşallah daha ileride bura üzüm olacak.
İnşaatımız.
Şurada bir gene bir ahırları var arkadaş. Hasan abi ahırda yapacağım diye.
Tesere var.
Aynen.
Elektriğini
Ama
Ali abiyle malcılık yapacaklar. <laughs>
<laughs> Ali abi de falcılık.
Hayvancılık yapacaklar.
Bakalım nasip kısmet dediğin gibi.
Aynen. Şu balkonu bitirseydik işte Hatice abla ya. Şu inşaatı bitirseydik.
Ama güzel oluyor. Yapılanın yorgun oluyor ama yo balkonun şuraya bak güzel olur.
Ve zorlandık yani.
Betonu attırdığın zaman.
Bir de şuraya da beton atacaklar. Pazartesi yarın başlayacaklar. Bugün kiremiti bitirirlerse.
İnşallah. Biter biter güzel oluyor yapılanın.
Aynen öyle.
Bizim daha duruyor bakalım yarıya.
Anne ne yapıyor Sevgi yengem gir?
Vallahi selam var. Bulgur kalıyorlar.
Bulgurluk mu eliyorlar?
He Şahin'de.
Selam söyledi.
He.
Yengem bulgur kaynatacaklar.
He.
Kimle eliyor? Zahir yengeyle mi eliyorlar?
He.
Abi yapan
O bulgur satıyor ama tazece. Fazla değil de yemeye böyle atsak.
Yok. Kendine kaynatıyor. Çocukları falan çok ya. Kalabalık bir aileler.
He. Yok şöyle 1-2 kilo diyeyim.
Annem bana Hasan kaynadın diyordu Sümbül'le bana ekim var diyordu gücümüz yetmiyor.
Tazece ne vermez de. Şuraya bağ kazanını koysak.
Ya da kendin yap.
Bağ kazanı, bulgur kazanı var ya.
Var bağ kazanı. Kim kaynatacak?
Sereceğim şuraya da işte he şuraya var ya bağ kazanını şuraya oturtacak bak bak.
E sen boş değilsin, ben değilim. Nereye?
Aha şuraya bağ kazanını şuraya koyacak.
Aa, Hasan diyor işte üvey ya.
Bulgur kazanı, bulgur kazanı, Hatice bulgur
Bulgura Hasan abi.
Hasan.
kazanı.
Bulguru diye kazanını şuraya oturtacağım. Bulguru kaynatacağım. Bir sene yapacağım, 2 sene yiyeceğim.
Aha ekim var diyor, kaynatın diyor.
Şunu mu diye?
Evet bu bulgurluk ekim.
Aa bu kırmızı buğday.
Aynen bu bulgurluk ekim.
Dur bir bismillah.
Hepsi de üvey baksana sayfa.
Aynen doğru bu. Gerçekten çok güzel.
Aynen. Hiç içinde çavdarı, hediklik işte hediklik, hedik vuruyor ya.
Hediklikte bu. Hedik. He he hediklikte aynen he.
Bir çinik diyorum getireyim de hedik vurak da ye, koy Çorum'da diyorum.
He he. Koyak ocağa, kara ocağa koyalım. Aynen.
Düdüklüye de koyunca güzel oluyor kışın otururken.
Yo yo olur olur. Kara ocakta da olur. Düdüklüde de olur.
Aynen şu değil de şu hediklik.
Aynen güzel. Ben de dün ne dedim biliyor musun?
Ne?
Onu diyeyim Alaştan'a keşke diyeyim. Öğüttüreydik de parasını vereydik dedim.
Ha, kim bu ödeyecek?
Olsun Armen'e giderdi. Öyle diyorum.
Ha.
Ona Tuğba aldı, sen aldın. Sen de mi parayla aldın?
Ben de aldım parayla tabii.
<laughs> Buğday var iken.
Sümbül aldı geldi ya işte Fatih abinin hesabına para atacağız.
He he.
Sümbül aldı baksana unlarımız dolu. O arkada da var.
Olsun. Kalan onları diye arkadaşlar.
Onlara da erişte yapacak Sümbül'le.
Allah izin verse gelsek koy da ya şey yapar.
Hep bir gün köyde yaparız gelecek hafta işte.
Şeyini ben yaparım, çevirmesini.
İşte çevirmesini Sümbül'le ben de açarım.
He he, öyle diye çevirmesini yaparım.
Aynen aynen.
Keskin bıçağı da oldu mu?
Şey sana bana Sümbül'e falan Tuğba'ya fazla.
He. Fazla değil de yine şöyle bir.
Yine de yapak ya onlar.
Merhaba, merhaba.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, buranın İskilip derenin arasında küçük bir şehir gibi görünüyor ama içine girdiğimde bayağı bir şey var.
Burası İskilip.
Burada
Burası da Yivlik.
Yivlik. Şurada Oluklu köyü var. Dedik gezelim biraderlerle bugün. Böyle orman.
Evet, çok güzel. Şu taraf Karadeniz.
Bu taraf çöl.
<laughs> Şu taraf Harran Ovası. <laughs> Yani ova.
Bir bak.
Ağaç pek yok. Ama bu tarafta Orta ve Doğu Karadeniz. Şu taraf Tosya, Kastamonu.
Değil mi?
Şu tarafta Sinop. Şurada da İskilip Kalesi var.
İskilip'in kalesi, İskilip Kalesi.
O İskelenin ortasında bir 100 metre falan, 80-100 metre bir kaya var kayanın üstünde. Eskidenki güvenlik şartlarına göre yükseğe yapılmış. Şu da ev. Güzel yerde. <laughs>
Küçücük kulübe çevirmişler oraya.
Tabii canım, adamın keyfi keyiftir.
Değil mi? Tandırın ne yapmış? Mis gibi temiz hava.
Evet, ben seni çekmeyi unutuyorum abi.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Gidiyor mu?
Gidelim buradan.
İyi, görüşürüz.
Resim al bari şöyle biraz.
Şöyle bir selfie'ni de alalım. Poz ver abi.
Ben onu beceremiyorum ki.
Tamam, selfie'mizi de aldık. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Nasıl, hava dar mı?
Bura mı?
Evet.
Çok değil, orayla aynı ama güzel. Gelin gelin. Gelsene.
Geliyorum geliyorum.
İsterseniz aşağı inelim. Şuradan.
Var mı? Var ya. O dut herhalde, dut yeriz.
Çocuğuken gelirdik birader biz buraya.
Yani sen biraz daha yanaş. Daha şu girişi alalım.
Aşağı mı ineceğim?
Ya yürüyek la.
Arkadaşlar çocukluğumda gelmiş olduğum yıllar belki 40 sene olmuştur. Belki daha fazla. Kara dudu ağacı. Hala daha dutları var. Tek başına kalmış. Buralarda bağ bahçeydi. Baraj böyle gelince, derede önünü milleyince böyle.
Hakiki karadut ha.
Hakiki doğal karadut.
Öyle devşirme hibrit, zirai falan değil.
Yok. Hakiki bu. Aslında bundan bir aşılama yapmış olsak becermek çok önemli.
Yok. Dalını kesip tuttursan abi.
Tutturamıyorsun ki. Her aşıcı tutturamıyor bunu.
Aşıyı demiyoruz ya.
He. Dalından mı?
Evet.
Böyle tutuyor mu?
Çekirdeği vardır. Çekirdeğinden tabii ya.
Olabilir dediğin gibi. Üst dallarda var beyaz elbiseleri de. Arkadaşlar rüzgar var.
Ya. Hemen dökülüyor.